Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde çember konusuyla alakalı alıştırmalar yapacağız. Birinci sorumuzda doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız diyor. Bir çember şekli verilmiş. Bakın tam ortasında A noktası var. Normalde çemberin merkezi O harfiyle gösterilir ama burada A harfiyle gösterilmiş. Çemberin merkezidir. Evet, doğru. CD çemberin çapıdır. Bakın çap dediğimiz şey merkezden geçmesi gerekir. Ama CD doğru parçası merkezden geçmiyor. O yüzden yanlıştır. AE doğru parçasının uzunluğu AB doğru parçasının uzunluğuna eşittir. Bakın AB doğru parçası bu çizgi yarıçaptır. AE de yarıçaptır. Her ikisi de eşit uzunluktadır. Evet, doğru. AB çemberin yarıçapıdır. AB doğru parçası arkadaşlar bakın çemberin evet yarıçapıdır. AE de yarıçapıdır. Bir sürü yarıçap çizebiliyoruz. Bunların hepsi birer yarıçaptır. O yüzden bu da doğrudur diyoruz. Devam edelim. İkinci sorumuzda çemberin uzunluklarını hesaplayınız diyor. Hatırlarsanız bir çemberin çevresi yani uzunluğu şuraya yazalım. 2 çarpı pi çarpı r formülüyle bulunur. Pi'yi 3 almamız isteniyor. Şimdi yarıçap 5 olduğunda küçük r yarıçap demekti. Şimdi 2 çarpı pi'yi 3 alıyoruz. 3. Yarıçap da 5. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 santimetre olacak. Büyük R eşittir 14 olduğunda çevre. Büyük R çap demekti hatırlarsanız. O zaman yarıçap ne olacak? 7 olacak. Formülde 14'ü değil 7'yi kullanacağız. Çevre 2 pi r idi. 2 çarpı pi yerine 3'ü kullandım. Yani 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız ne? 7. 14'ü değil 7'yi alacağız. 2 kere 3 6, 6 kere 7 42 santimetre demektir. R 24 olduğunda çevre 2 çarpı pi yerine 3 aldım. Yarıçap 24 diyor. 2 kere 3 6, 6 kere 24 144 santimetre olacak. R 13 olduğunda yarıçap 13 olduğunda 2 çarpı pi yerine 3 yarıçap 13 alıyoruz. 2 kere 3 6, 6 kere 13 78 santimetre olacak. R 30 olduğunda büyük R bakın bu çap demekti. O zaman yarıçap ne olacak? 15 olacak. Biz 15'i kullanacağız. 2 çarpı 3 çarpı Yarıçapım da 15. 2 kere 3 6. 6 kere 15 90 santimetre demektir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda yarıçapı 8 santimetre olan bir kavanozun etrafını sarmak için kurdeleyi 12 tam tur doladığımızda kullandığımız kurdelenin uzunluğu kaç santimetre olur? Şimdi kavanozu biliyorsunuz arkadaşlar, şöyle sembolize edecek olursak silindir şeklindedir. Yani etrafı yuvarlaktır. Yarıçapı şöyle gösterecek olursak yarıçapı 8 santimetre. Siz bunun etrafını bir tam tur doladığınızda çevresi kadar, yuvarlağın çevresi kadar. Peki bu çevre nedir? 2 çarpı pi çarpı r'den çevre eşittir. 2 yerine 2 yazdım. 2 değişmiyor demiştik. Pi'yi 3,14 al diyor. 3,14 alıyorum. Yarıçap yerine, pardon pi yerine. Yarıçapım ne? 8. R yerine de 8 alıyorum. Peki ne yapacağız? İster sırayla çarpın, isterseniz 2 ile önce 8'i çarpın. 16. 16 ile 3,14'ü çarpalım. 3,14 ile 16'yı şurada çarpalım. Virgül yokmuş gibi çarpıyoruz önce. Hatırlayın. 6 kere 4 24, elde var 2. 8, 18. 1 kere 4 4, 1 kere 1 1, 1 kere 3 3. Topladık. 4, 2, 9, 10, 4, 5. 5024. Tabi virgülden sonra 2 basamak olduğu için arkadaşlar virgül 2 basamak kaydırsak 50 tam %24 olacak. Ama bu etrafını bir kez doladığımızda bulduğumuz cevaptır. Halbuki kurdeleyi kaç kere doluyor? 12 kere. O zaman ben 50 tam %24 ile 12'yi bir daha çarpmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen çarpalım. 8, 4, 0, 10, 4, 2, 0, 5 topladığımızda 8, 8, 2, 0, 6. Peki virgülden sonra 2 basamak var bakın sayımızda. 2 basamak geri gelirsek o zaman doğru cevabımız 602 tam %88 olacak. Şöyle okunaklı yazalım. 602 tam %88, evet. Dördüncü sorumuzda burada bir koşu pisti görüyorsunuz arkadaşlar, bir futbol sahasının etrafında. Diyor ki bu koşu pisti 120'ye 60 metre ölçülerine bir futbol sahasının çevresini şekildeki gibi dolanmaktadır. Sahanın kısa kenarlarını yarım çember oluşturarak koşan bir atlet koşu pistinde tam tur attığında kaç metre koşmuş olur? Pi de 3 alın diyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu atlet uzun kenarını koşuyor futbol sahasının. Sonra burada bir yarım çember koşuyor. Sonra tekrar uzun kenarını koşuyor. Sonra bir daha bir yarım çember koştuğunda başladığı yere dönmüş oluyor. Yani bir tam tur atmış oluyor. Peki koştuğu yerlere dikkat edecek olursanız bir kere iki tane uzun kenar koşuyor. Şuraları.
120, 120 bir kere 240 metre oradan elimizde var. Peki yuvarlakları, şuradaki yuvarlakları arkadaşlar, iki tane yuvarlak tam bir çember yapıyor bakın. İkisini birden hesaplayabilirim. Peki bunu şöyle gösteremez miyiz? Mesela şuraya çizelim. Şurada bir yuvarlak var. Şuranın 60 olması demek aslında bu yarım yuvarlağın tam ortasından geçen çizgi, yani çap demektir. Şu çizgi 60 olduğuna göre merkez ortada, o zaman yarı çapı 30 demektir. 30 30. Yani şu karelerin tam arkasında kalan şurası var ya arkadaşlar. Burası merkez. Yarıçap 30. Yarıçapı 30 olan çemberin çevresini bulursam, yarısını değil bakın, çevresini bulursam zaten iki tane yarım çember var. Koşulan toplam bir çember yapıyor. Bir tam çember yapıyor. Peki bu çemberin çevresi 2 çarpı pi çarpı r'ydi değil mi çevrenin formülü? 2 çarpı pi'yi 3 al diyor. 3 çarpı yarıçapımız da 30. 2 kere 3 6, 6, 180. 180 metre demektir arkadaşlar. Yani şu iki tane yarım bir tam yuvarlak yapıyor. O da 180 metre. Önceden de iki tane futbol sahasının uzun kenarı olan 120, 120, 240 koşuyordu. Yuvarlaklardan da 180 geldi. Topladığımızda 420 metre cevabına ulaşırız arkadaşlar. Ve 5. sorumuzda burada bir bisikletli görüyorsunuz. Diyor ki bir bisikletli düz gitmek yerine şekildeki gibi dikdörtgen ve iki çeyrek çember çemberde oluşan parkurdan gittiğinde yolunu kaç metre uzatmış olur? Şimdi normalde bu bisikletli düz giderse şuraya vardığında 3 metre, 20 metre, 3 metre, toplam 26 metre yol gider. Düz gittiğinde. Peki yukarıdan buradaki engebeli yoldan gittiğinde ne kadar bir yol gider onu bulalım. Şimdi bir kere şurası 20. Şuradan şuraya kadar olan şu mesafe 20. Ben şu eğimli olan, şuradaki eğimli olan yerleri bulmaya çalışacağım. Dikkat ederseniz çeyrek çember diyor. Şu parça bir çeyrek çember. Şu parça da bir çeyrek çember. Bunları birleştirin bakın. Şöyle bir çeyrek çember. Şöyle de bir çeyrek çember. Ne oldu arkadaşlar? Şöyle bir yarım daire oldu. Yani sol taraftaki kavisli kısım şu. Sağ taraftaki kavisli kısım da bu. Toplamda ikisi yarım çember yapıyor. Ben o zaman çevresini bulup ikiye bölersem şu eğimli yerlerin yamuk giden kısımları ne kadar olduğunu bulurum. Çemberin çevresi 2 çarpı pi çarpı r biliyoruz. Nedir o da? 2 çarpı pi'yi 3 al diyor. 2 ile 3'ü çarptım. Yarı çap ne? Bakın şimdi yarı çap. Şöyle gösterdiğimizde. Şu 3 metreler var ya.
3 metreler zaten şuralar sanki çemberin merkeziymiş gibi yapıştırdığınızda olacaktır. Yani 3 metre olacaktır arkadaşlar yarıçapımız. O zaman yarıçapı da 3 alacağız. Bu da ne yapar? 18 metre yapar. Yalnız bu tam yuvarlağın uzunluğu 18. Ben bunun yarısını alırsam 9 metre olacak arkadaşlar. Yani şöyle şekil üzerinde gösterecek olursak şu parça ve şu parçanın toplamı, ikisi toplam 9 metre yapıyor. 20 metrede şu düz yokuşu çıktığında 20 metrede oradan koşuyor. Toplam 29 metre olacak. Buradan geldiğinde gittiği mesafe. Ne kadar, kaç metre uzatmış olur yolunu? Normalde düz gitse 26 gidiyordu. Yukarıdan gittiği için 29 metre gidecek. Orada arada 3 metrelik bir fark olacak. Yani cevabımız 3 metre olacak arkadaşlar. Şuraya yazalım. Cevap. Çünkü bir sürü 29, 9 her yerde sayılar var. Cevabımız 3 metredir. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.